Dünya tarihini değiştirmek için ne gerekir? Milyonluk ordular mı yoksa atom bombaları mı? Bazen sadece peynirli bir sandviç yeterlidir. Evet, yanlış duymadınız. Milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine, dört büyük imparatorluğun yıkılmasına ve dünya haritasının yeniden çizilmesine neden olan o kıvılcım, acıkmış bir suikastçının yanlış zamanda, yanlış yerde yediği bir öğle yemeğiydi. Bugün, tarih kitaplarının size anlatmadığı o inanılmaz tesadüfler zincirini, yani tarihin en kanlı kelebek etkisini konuşacağız. Yıl bin dokuz yüz on dört. Avrupa, patlamaya hazır bir barut fıçısı gibiydi. Herkes gergindi. Almanya gücünü kanıtlamak istiyor, Rusya sınırlarını korumaya çalışıyor, Avusturya Macaristan ise imparatorluğunu bir arada tutmak için çabalıyordu. İşte bu gergin ortamda Avusturya Veliahtı Arşidük Franz Ferdinand oldukça riskli bir karar aldı. İmparatorluğun en karışık bölgesi olan Saraybosna'yı ziyaret edecekti. Bu, bir nevi aslanın inine girmek demekti. Çünkü orada onu bekleyen Kara El adında gizli bir örgüt vardı. yirmi sekiz Haziran sabahı konvoy yola çıktı. Yol boyunca dizilmiş tam altı suikastçı vardı. İlk ikisi korkup hiçbir şey yapamadı. Üçüncüsü, Nedeljko, cesaretini toplayıp el bombasını Arşidük'ün arabasına fırlattı. Ama unuttuğu küçük bir detay vardı. Bomba on saniye gecikmeliydi. Bomba arabanın tentesinden sekti ve arkadaki araçta patladı. Ortalık karıştı, Arşidük kurtuldu, suikastçı ise nehre atlayıp kaçmaya çalıştı ama nehir sadece on santim derinliğindeydi. Kısacası operasyon tam bir fiyaskoyla sonuçlanmıştı. Suikast başarısız olunca ekibin liderlerinden Gavrilo Princip moral bozukluğuyla kalabalıktan uzaklaştı. Yapacak bir şey kalmadığını düşünerek Schiller's Delicatessen adlı bir dükkana girdi ve kendine bir sandviç aldı. O sırada Arşidük Ferdinand beklenmedik bir karar verdi. Yaralıları ziyaret etmek için hastaneye gidecekti. Ama şoförüne rotanın değiştiği söylenmemişti. Şoför yanlışlıkla tam da Princip'in sandviç yediği sokağa saptı. Hatayı fark eden komutan, "Dur, yanlış yol!" diye bağırdı. Şoför frene bastı ve geri vitese takmaya çalışırken araç stop etti. Kaderin cilvesine bakın. Araç tam da Gavrilo Princip'in olduğu kaldırımın dibinde bir buçuk metre ötesinde durmuştu. Princip sandviçini bıraktı, silahını çekti ve tereddüt etmeden iki el ateş etti. Biri Arşidük'e, diğeri eşi Sofiye'ye isabet etti. O an atılan o iki kurşun, otuz gün içinde tüm dünyayı ateşe verecek, dört yıl sürecek bir savaşı başlatacak ve yirmi milyon insanın ölümüne neden olacaktı. Eğer o gün şoför yolu şaşırmasaydı veya Princip o dükkana girmeseydi, belki de yirminci yüzyıl bambaşka olacaktı. İşte buna kelebek etkisi diyoruz. Peki sizce bugün yaşadığımız hangi küçük olay geleceği değiştirecek? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. Tarihin karanlıkta kalan diğer yüzü için Monolit'e abone olun. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere.